Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi Cebeli Rahme'deyiz. Yani Hira Nur Dağı'ndayız, mağarasındayız.
Line no
Şu an aşağıya gördüğünüz yer
यार तू अंदर चला जाए, लाइन बना के।
burası ilk vahyin geldiği yer.
नाराज ही ना हो यार। आ जाओ माँ जी,
Allah Teala Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a Ramazan ayında Kadir Gecesi'nde altı yüz on yılındayken ilk vahiy burada inzal buyurdu. Alak suresinin ilk beş ayetini. Gördüğünüz gibi hemen burası çukurun aşağısı. Tabi ziyaret etmek isteyenler arkadan taşlar var. Onun arasından böyle geliyorlar. Takriben çıkış süremiz yaşa göre değişiyor. Biz kırk beş dakikada geldik dinlene dinlene. Burada yoğunluk var. Namaz kılmanı isteyenler hemen şurada geniş bir yer var, orada kılıyorlar. Burada sadece dua ediyorlar. Burayı görüyorlar. Burayı ziyaret ediyorlar. Rabbim buraları görmeyi sizlere de nasip eylesin. Görenlere tekrar nasip eylesin. Yani insan düşünmeden edemiyor. Allah Resulü buraya nasıl çıkıyordu? O uzun zamanlarda yani sürekli gelip gidiyordu. Biz belki ömrümüzde bir veya iki defa çıktık ineceğiz. Ama Allah Resulü buraya sürekli geliyordu. Sürekli buradayken e, tefekkür ediyordu. Karşı taraftan da kule gözüküyor, Kabe'nin olduğu yer. Tabi binalardan dolayı şu an gözükmüyor. Önce de Allah Resulü buraya çıkar. Yani Allah alem buradan çıkar. Bu taşlıkların üzerinden Kabe'yi seyrediyordu. Ve insanların müşrik oluşundan dolayı Kabe'yi çıplak vaziyette tavaf etmelerinden dolayı, Hanif dininin unutuluşundan, Allah'tan başkasına ilah edinişlerinden dolayı çok üzüntü duyuyordu. Ve buradayken peygamberiyle tanışıyor. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insane min alak. İkra ve rabbukel ekremul allame bil kalem. Sadakallahu azim. İlk ayetler burada nazil oluyor. Rabbim o Kur'an-ı Kerim'i anlamayı, yaşamayı hepimize nasip eylesin inşallah.
इसी तरीके जाएंगे।
Teşekkür ederim.
दस दफा।